Worthing çiftinin yaşadığı ev eskiydi ama o ev en büyük başarılarıydı. Ama mutluluk onlarla uzun süre olmayacaktı. Bay Worthing'in ailesinin ölümünden sonra ev boş kaldı ve miras tek oğluna gitti. Bay Worthing evi satmayı şiddetle reddetti ve kiralamak da bir seçenek değildi. Ebeveynler yıllarca işverenleri korkutmaya çalıştı ve evlerini en büyük mülkleri olarak gördü. Gerçekten de ev muhteşemdi. Yıllar geçmesine rağmen bu hızlı bir şekilde düzeltilebilirdi ve ev yeniden yaşanabilir hale geldi. Evlere kendilerinin taşınacağına dair hiçbir şüphe yoktu. Her zaman kendi mülklerini hayal etmişlerdi ve şimdi bu rüya nihayet gerçekleşmişti. Ancak bu evdeki geceler beklendiğiniz kadar sessiz değildi. Yüksek sesle çığlıklar Bay Worthing'in uyandırmaya devam etti. Gözlerini açtığında hep karşısında anlık görünüp kayboluyorlardı. Ama orada olduklarına yemin edebilirdi. Ancak ertesi sabah karısına sorduğunda ne onun nasıl uyandığını fark etmiş ne de çığlık duymuştu. Fakat takip eden geceler karısı için de daha iyi olmayacaktı. Bay Worthing önceki gecelerde yaptığı gibi aynı çığlıklarla gece boyunca birkaç kez uyandı. Bir şeyler yanlıştı. Ama gözlerini her açtığında, her ayağa kalktığında çığlıklar durdu. Sanki uyumasını bekliyorlardı. Hatta bir gece kalkıp bütün evi dolaştı. Ancak gizemli çığlıklar için bir kaynak veya makul bir açıklama bulamadı. Evin önünde de etrafına baktı. Ama orası da çok sessizdi. Sadece birkaç cırcır böceği cıvıldadı ve her şeye sakinleştirici bir hava verdi. Çok geçmeden Bay Worthing her şeyin sadece hayal gücü olabileceğine emindi. Kötü rüya görüyor olmalıydı. Tek mantıklı açıklama buydu. Ama Bay Worthing ne zamandır uyanıkken rüya görüyor? Bir süre sonra çığlıklar sadece zihninde kaldı. Arada sırada kısa anlık bir çığlık duyardı. O kadar kan dondururdu ki kolundaki minik kıllar ayağa kalkardı. Her zaman aynı çığlık değildi. Bazen bir kadın acı içinde uluyormuş gibi, bazen ses daha derinden, daha erkeksi, bazen de bir çocuğun sesiydi. Bay Worthing daha neler duyabileceğini düşünüyordu. Bay Worthing karısıyla her konuştuğunda endişeyle bakardı. Çünkü eşi onu duyduğu hiçbir sesi duymazdı. Ve kocasının tuhaf davranışlarını fark eden tek kişi Bayan Worthing değildi. Bir akşam arkadaşı ziyaret ederken Bay Worthing sohbetin ortasında ayağa fırladı. Küfretti. Bu çığlığı gerçekten duyup duymadıklarını sordu ama duymadık cevabını alınca sessiz olup dinlemelerini istedi.
Ama bunu kimse yapmadı. İyi bir ikna bile Bay Worthing'i sakinleştirmeye ve misafirler Bay Worthing'in davranışından dolayı kafaları karışmış ve endişelenmiş olarak ayrıldılar oradan. Daha sonra bir daha da ne geldiler ne de konuştular. Kısa süre sonra Bayan Worthing kocasının yanında kalan tek kişi oldu. Ama o da giderek endişelenmeye başladı. Kocası bu gizemli çığlıkları giderek daha sık bildirmeye başladı. Artık neredeyse hiç uyumuyordu. Bu da onu gündüzleri dayanılmaz kılıyordu. Eşinin bu çığlıklarını duymadığını itiraf etmesini gerektiğinde kızacak ve hakaretle saldıracak çünkü yavaş yavaş çılgına dönüyordu ve kendi kontrol edemiyordu. Geceleri bile onu sakinleştirip ve onunla konuşmaya çalışıyordu ama bu sadece işleri daha da kötüleştiriyordu. Bayan Worthing ona karşı anlayış eksikliğinin olduğunu ve kendisini düzeltmesi gerektiğini söyledi. Ama bunda çok kızan Bay Worthing ona yaklaşıp onu basitçe itti. Böylece eşi tökezledi ve yerde duran bir çamaşır sepetine takıldı. Ancak o kadar kötü düştü ki arkasındaki komodinin üzerine başını arkasını çarpıp olay yerinde öldü.